Merhaba, bugün konuşacağımız konu siyasal iktidarların işçi ücretlerini hangi kanallardan nasıl etkilediği ve günümüzde bu alanda yaşanan sıkıntılar. Çünkü birçok işçi doğrudan doğruya işverenle ilişkisini esas alıyor ve haklı olarak işverene karşı mücadelesinde ücretini, yan ödemelerini artırmaya çalışıyor. Ancak bu süreçte siyasal iktidarların çok önemli bir rolü ve etkisi var. Yani işverenin kasasından çıkan paranın ne kadarının işçinin cebine net olarak gireceği artı, işçinin günlük yaşamında attığı adımlarda siyasal iktidarın ne kadar etkili olduğu, bunları görmekte yarar var. Son dönemde bu konuda ön plana çıkan konu Türkiye İstatistik Kurumu'nun enflasyon verisi. Çünkü birçok iş yerinde toplu sözleşme yapılan ve hatta yapılmayan iş yerinde ücret artışlarının belirlenmesinde Türkiye İstatistik Kurumu'nun tüketici fiyatları endeksi esas alınıyor. Bir buna bakacağız. İkincisi bu gelir vergisi dilimleri. Geçmişte neydi? Şimdi örneğin asgari ücretli kaç ay ilk dilimden, yüzde on beşlik dilimden vergi ödüyor? Eskiden bu iş nasıldı? Ücretlerin işçisiyle memuruyla ödediği gelir vergisi zaman içinde nasıl değişti? Bu da siyasal iktidarların aldığı kararla işçinin ve memurun ücretini etkilemesi açısından önemli. Ama bunlarla da sınırlı değil. Ee, onun ötesinde örneğin S G K'nın prim oranları var. Ee, on iki Eylül darbesi öncesinde işçi ücretlerinden yüzde on iki S S K'ydı o zaman primi kesilirdi. E bugün yüzde on dört kesiliyor. Bu doğrudan etkiler. İşçinin bu son emeklilik yaşa takılanlar konusu iyice gündemde. İşçinin yaşlılık aylığına hak kazanma süreci, yaşlılık aylığının miktarı, bütün bunlar siyasal iktidarların aldığı kararlarla düzenleniyor. Onun ötesinde e, sağlık hizmetlerinin ve eğitim hizmetlerinin e, nasıl karşılandığı önemli. Bir halkçı devlette, Atatürk'ün halkçı devletinde, daha sonraki dönemde bizim anayasamıza da giren sosyal devlette sağlık harcamalarının ve eğitim harcamalarının devlet tarafından üstlenilmesi esastır. Ancak bu alanda hem devlet kurumlarında kullanıcıların katkı payları artırıldı, hem de bu alanda eğitimde ve sağlıkta özel kuruluşlar desteklendi. O zaman işçinin kendini yeniden üretiminde devlet katkısı diyoruz buna. Bu giderek azaldı ve işçinin cebine giren paranın önemli bir bölümü sağlık ve eğitim harcamalarına gitmeye başladı.
E, işsizlik ödeneği önemli. İşsizlik ödeneğine hak kazanma koşulları, işsizlik ödeneğinin miktarı ve ödenme süresi de siyasal iktidarların belirlediği bir konu ve işçinin gelirini etkiliyor. Örneğin ülkemizde e, kaçak işçilik, yabancı işçilik, Afgan işçiler, Suriyeli işçiler, e, birçok farklı Afrika ülkesinden gelen ayrıca Azeri işçiler, Ermeni işçiler, Ermenistan'dan gelen e, çok sayıda yabancı kaçak işçi var. Bunlar iş gücü piyasasında mevcut işçiler aleyhinde düzenleme yapıyorlar. Onun ötesinde çok önemli bir konu bu yargının maliyetinin yükselmesi ve yargılama süresinin uzaması. Çok eskiden mahkeme harçları çok düşüktü. Fakat Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı döneminde mahkeme harçları arttı. Onun ötesinde mahkemelerdeki iş yükünün çok olması nedeniyle yargılama süreci olağanüstü uzun oluyor. Yani işçi alacaklarının örneğin iki aylık alacağı olan bir işçinin önce arabulucuya sonra yargıya gitmesi durumunda cebinden çıkan para iki aylık e, alacağının bile üstü ötesine geçebiliyor. O nedenle hak arama yolları giderek e, açıkçası zorlaşıyor işçiler açısından. Bunları daha artırabilirsiniz. Yani benim aklıma gelen bir şey bu işçi alacaklarında uygulanan e, en yüksek mevduat faizine e, faizi kadar işçi alacaklarına ödeme yapılıyor. E, e, bu en yüksek mevduat faizi özellikle bir dönem Merkez Bankası'nın belirlediği politika faiziyle uyumlu kılınmıştı. Bu ve benzeri bir sürü konuda işçinin siyasal konulardaki gelişmeleri izlemesi ve siyaset alanında da faal olması gerekiyor. Yani ben işverenimle mücadele ederim, hakkımı alırım, yetmiyor. Sizin işverenin kasasından çıkan parayda e, açıkçası cebinize ne kadar gireceği siyasal iktidar belirliyor. Ne kadar vergi ödüyorsunuz onu siyasal iktidar belirliyor. Devletin yaptığı harcamalar size ne kadar dönüyor? Yani bazı vergi dairelerinin üstünde yazar ya, ödediğiniz her kuruş vergi size yol, su bilmem ne diye geri dönecektir diye. Dönüyor mu dönmüyor mu? Bu da önemli. Fakat ben şimdi iki konunun üzerinde duracağım. Birincisi bu gelir vergisi oranları. Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu ile Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş belli bir süre önce, bir iki ay oldu, Sayın Cumhurbaşkanı'na üç sayfalık bir metin sundular ve o üç sayfalık metinde gelir vergisi oranlarının e, işçiler açısından ciddi bir yük olduğunu belgeleriyle açıkladılar. Orada hazırlanan tablo önemli bir tablo. Örneğin bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında asgari ücret o zaman altı sıfır atılmamıştı. yetmiş sekiz milyon lira. E, ilk dilim yüzde on beşlik vergi dilimi iki milyar lira. Yani İlk vergi diliminin miktarı asgari ücretin brüt miktarının yirmi beş virgül altmış iki katı. Yani açıkçası bir asgari ücretli işçi asgari ücret alarak vergi ödemeyi sürdürdüğünde bırakın bir yılı iki yıl kadar ilk dilimde kalıyordu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara gelmesi sonrasında iki bin üç yılında asgari ücret yine altı sıfır atılmadan üç yüz altı milyon ama ilk dilim beş milyar lira. iki bin üç yılında ilk vergi dilimi asgari ücretin brüt miktarının on altı virgül otuz dört katıydı. on altı katı diyebiliriz. Geçen yıl bu oran dört virgül doksan beşe kadar geriledi. Yani asgari ücretin brüt miktarı altı bin dört yüz yetmiş birdi. otuz iki bin lira ilk dilimdi, on beş, yüzde on beş vergi alınan dört virgül doksan beşti. Şimdi asgari ücretin brüt miktarı on bin sekiz lira, ilk dilim yüzde on beş dilimi yetmiş bin lira. Yani oran bu kez yediye kadar çıktı ama iki bin üç yılında bu oran on altı virgül otuz dört, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yirmi beş virgül altmış iki idi. Yani bir kere şu çok net, siyasal iktidarın uyguladığı politikayla e, işçilerin ödediği ve tabii memurların da ödediği gelir vergisi miktarı çok arttı. İşverenler her türlü harcamalarını gider olarak yazabiliyorlar, gelir vergisini düşürebiliyorlar ama işçilerde bu olanak yok. A G İ kalktı, asgari geçim indirimi, onun e, karşılığında daha olumlu bir adım olarak asgari ücret e, miktarının gelir vergisinden düşürmesi uygulaması geldi. yüzde on dört ve yüzde bir sigorta primleri düştükten sonra ama bu yetmiyor. Birincisi bu. Esas büyük darbe bu Türkiye İstatistik Kurumu'nun belirlediği enflasyon oranlarından geldi. Şimdi bu konuda basına, sosyal medyaya yansıyan bir sürü kaynak var. E, ENAG'ın verileri var filan. E, ama ben bir başka kaynakla TÜİK'in TÜFE'sini karşılaştıracağım. İstanbul Ticaret Odası bin dokuz yüz otuzlu yıllardan beri İstanbul Ücretler Geçinme Endeksini hazırlar ve yayınlar. E, eskiden Devlet İstatistik Kurumu'ydu. Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu. Bu da bu kurumda TÜFE'yi, Tüketici Fiyatları Endeksini yayınlıyor. Ben geçmiş yıllarda gerek Devlet İstatistiğin gerek e, TÜİK'in verilerini e, sınamak istediğimde İstanbul Ticaret Odası'nın İstanbul Ücretler Geçinme Endeksine bakardım. E, ve bunlar genellikle son yıl hariç, iki bin yirmi iki yılı hariç birbirine denkti. Şöyle örnek vereyim. iki bin on üç yılında İstanbul Ticaret Odası'na göre fiyatlar yüzde yedi virgül sıfır dört arttı. TÜİK'e göre bunun biraz daha üstünde arttı. yedi virgül kırk.
iki bin on dört yılında İstanbul Ticaret Odası'na göre yüzde on bir, TÜİK'e göre yüzde sekiz. iki bin on beş yılında İstanbul Ticaret Odası'na göre yedi virgül yetmiş üç, TÜİK diyor ki hayır, hayat daha fazla pahalandı, sekiz virgül seksen bir. Böyle rakamlara baktığımızda e, aşağı yukarı iki bin on üçten iki bin yirmi bire kadar TÜİK'in verileriyle İstanbul Ticaret Odası'nın İstanbul Ücretler Geçinme İndeksi verileri hani bir puan fazladır, bir puan eksiktir ve genellikle TÜİK'in verileri daha yüksek bir enflasyon gösteriyor. Yani iki bin on üç iki bin yirmi bir dönemine baktım. iki bin on üçte, iki bin on beşte, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde TÜİK diyor ki hayat daha fazla pahalandı İstanbul Ticaret Odası'nın belirlediğinden. Peki ip nerede kopuyor? İlk iki bin yirmi ikide koptu. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi iki yılında tüketici fiyatlarının yüzde altmış dört virgül yirmi yedi arttığını söylüyor. Buna karşılık İstanbul Ticaret Odası yirmi sekiz virgül yedi puan daha yukarı yüzde doksan iki virgül doksan yedi arttığını söylüyor. Bu şu anlama geliyor. on üç milyondan fazla emekli dul ve yetimin aylığı belirlenirken yüzde altmış dört yerine yüzde doksan iki virgül doksan yedi uygulansaydı bu aylıklar yüzde yirmi sekiz virgül yedi daha yüksek olacaktı. Yani TÜİK'in bu verisiyle emekli dul ve yetim aylıkları şu anda olması gerekenin yüzde yirmi sekiz altında. Memur aylıkları üç buçuk milyon dolayında memur ve beş yüz bin dolayında sözleşmeli personel var. Onların aylıklarının hesaplanmasında da eğer TÜİK'in yüzde altmış dördü değil de daha gerçekçi olduğunu düşündüğümüz İstanbul Ticaret Odası'nın yüzde doksan iki virgül doksan yedisi uygulansaydı, memur aylıkları da şimdi olduğundan yüzde yirmi sekiz daha yüksek olacaktı. İşçi ücretlerine baktığımızda da benzer bir durum var. Bu konuda toplu iş sözleşmelerinde genellikle asgari ücret artırılmadan önce ücret zammı uygulanır. Tek Gıda İş burada çok başarılı bir iş yaptı. Önce asgari ücret artıyor. bir Ocak'tan itibaren de enflasyon oranında bir zam yapılıyor. Böyle bir hesaplama yaptığımızda da açıkçası aşağı yukarı her ay, her ay eğer Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon oranı değil de İstanbul Ticaret Odası'nın belirlediği ve yüzde doksan iki virgül doksan yedi oranındaki enflasyon oranı uygulanmış olsaydı, e, iş yerlerinde her işçi her ay çıplak ücrette iki bin küsür lira para kaybediyor. Para kazanmış olacaktı. Şu an üstünde olacaktı. Yani işçi arkadaşların çok sıkıntı içinde olduğu bir dönemde çıplak ücretlerinin iki bin biraz daha üstünde bir miktar daha fazla olduğunu düşünün. Buna bir de ikramiyelerin çok yaygın olduğunu hatırlarsak ikramiyeleri de koyduğumuzda aşağı yukarı TÜİK'in Geçmiş yıllarda İstanbul Ticaret Odası verileriyle aşağı yukarı aynı olan enflasyon oranı yerine iki bin yirmi iki yılında yirmi sekiz virgül yedi puan eksik enflasyon belirlemesi sonucunda özel sektörde aşağı yukarı on sekiz milyon kişinin ücretlerinin yüzde yirmi sekiz virgül yedi daha az olmasına yol açıldı. Bu da açıkçası siyasi iktidarların mücadelesi, müdahalesiyle filan oluyor. Özetle işçilerin daha ileri haklar elde etmeleri, mevcut haklarını korumaları işverenle bir karşılıklı güç dengesine göre belirleniyor. Bir mücadeleyi gerektiriyor. Ancak iş burada bitmiyor. Eğer insanlar hayat standartlarını yükseltmek istiyorlarsa siyasi alanda da faal olmak ve siyasal iktidarların gerek vergi dilimlerinin belirlenmesi, gerek enflasyon oranının belirlenmesi, gerek onun dışında vergilerden birçok başka alana kadar müdahalesinin işçi lehine olmasını sağlayacak müdahalelerde bulunmasını gerekiyor. Bu da işçilerin zaten geçmişten beri siyasetle ilgilendikleri ama günümüzde daha da fazla ilgilenmelerini gerekli kılıyor. Hoşça kalın.